Aynı insanlar. Ben karışmayayım da. Şimdi gel al İngilizce. Canım <laughs> Selam benim nasılsınız? İyiyim sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sen, ben, sen, sen kurt musun? Ben kurt musun? Tamam ben. Aa, ti kurmanci di tağlı yani. Ee, zalim kurmanci. E baş, çek bariten ti baş mı? Baş, para işte razı bir Tamam, trang deli di bolas baş Ee, na, na, na. Di alın. al. Vurun, vurun. Bu ucun, bu ucun. Tamam. Ee, vina bu kuş, vina bu kuş, vina jump bu kuş. Na, na, tspenay, tspenay. كورو بوكش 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 يوسف تعال نايو فنش بوك فنش بوك ابو جبل تعال اعطيه الكل تعال ابو جبل هاي دناي لا لا تعال مشان خاطري تعال يلا Ha, <applause>

Ee? İyi Yoldu ya vallahi. Anlaşamıyoruz yoksa. Yok onu, tanıyayım ki. Sadece bir tuhaf hissediyorum artık kendim o kadar şey olmuş ki. Arkadaşlık atacağım diyor sana. Daha <laughs> <Tamam>, onda. <laughs> Yok arkadaşlar Irak'ta kesin. O yüzden biliyor. Ben daha iyi insan. bu sağ ol. Atlamış galiba. Tamam sonra bakarız.